Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün klan setlerinin hepsini nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle her bir klan seti için bin beş yüz klan parasına ihtiyacınız var. Toplamda on tane set var. on beş bin klan parası gerekiyor ve gün içinde bir klandan çıktığınızda iki saat sonra yeni bir klana girebiliyorsunuz. Ve çok önemli bir detay var. sekiz seviye ve on seviye klanlarda bu setler yok. Yani klan dükkanından siliniyor bu seviyelere çıktığınız zaman. En az üç seviyeli klanlara girin. Çünkü bir seviye ve iki seviye klanlarda bu setler açık olmuyor. Şimdi benim hesabımda hepsini alacağım. İyi seyirler.
Bende klan üniformalarından birkaç tanesi var, birkaç tanesi yok. Bendeki eksikleri de tamamlayacağız. Ee, şu ana kadar altı bin para biriktirdim. Bu geriye kalanları almak için. Şu an gözükmeyenleri. Şimdi öncelikli olarak ben böyle bir Arap klana girmiştim. Ee, üyesi çok, puan kasması çok kolaydı. Sağ üstte gördüğünüz üzere altı bin beş yüz param var ve fazlasıyla yeterli. Bende sanırım üç dört tanesi falan yok. Bu klandan önce bir çıkalım. Bende hangi forma yok? Tavuklu forma yok mesela. Buna bir girelim. Aynen. Bakın arkadaşlar, demek istediğim bu. Evet arkadaşlar, e, şu anda gördüğünüz gibi bir saat elli sekiz dakika sonra klan değişikliği yapabiliyorum. Oradaki süre bitene kadar bizde, bende falan fazladan kalma kasalar var. Atıyorum nihai set var. Biraz nihai set açacağım. Ee, bir de premium sandık gelmişti oyuna. Aynen. Buradaki A V M bende var. üç materyal olacak. O yüzden kesinlikle garantiye açacağım. Belki ondan önce de çıkar hatta. Ondan önce çıkarsa çok iyi. altı materyal. Yeni M dördü de alacağım. Açılıma başlayalım. Arkadaşlar yüzde yüze getirip bırakacağım. Buradan bir yüzde yüze gelmeden çıkarsa çok güzel olacak mesela da. Evet, yüzde doksan dokuzda kaldı. yüzde yüzde de kalabiliyor bu arada bu şans. Yok, verdi direkt. Gerek yok. Onları günün linkini açıyoruz. Şimdi Küçük, şu küçük parçaları alalım. on tane olmuş, çok iyi. Ee, iki materyal mi? Arkadaşlar adam gibi bir buz çantam olmadığı için ya böyle buz setlerini, buz yarı setini falan arada giyiyorum ve buna hiçbir türlü çanta oluşturamadığım için bu çantayı alıyorum. Değer değer, bu çantaya değer. Premium'a geçelim. Arkadaşlar burada yüz elli tane açacağım. Ya daha fazla, yüz yirmi tane hatta yüz elli dedim. Daha fazla açmayacağım. Çünkü gerek yok. Bir sonrakini, e, yükseltilebilir silah alırım. Başlayalım. Acaba hepsini geç mi yapsam? Bir an verecek sandım silah. Birkaç total. Hemen bas. Yok, bir daha onu basmayacağım. Bir daha bas. Bak oyun bile şaşırıyor. Geç geliyor. Allah Allah. Tüm şansın içine sıçtı o ya. Bir tane daha. Ee, bir daha. Bir daha. Bir, bir kere verse garantiye gelmeden o kadar güzel olacak ki. Tıkandı tıkandı. Belli tıkandı. Ee, bunu şimdi açmayalım. Diğer itemler de çıkar. Ha, gerçi var ki bende A V M. Aç gitsin. Uy, sekiz x'i kullanmayacağım ama e, tüm itemler çıkmayacak muhtemelen arkadaşlar. Bende zaten dediğim gibi var. Mesela bende olmasa hepsinin olmasını beklerdim. Öyle açardım. Garanti. altmış tane daha açacağız da. Tekliden verecek gibi hissediyorum. O yüzden sürekli tekli açıyorum. Hadi ver A V M'yi ya. Ver A V M'yi ya. Bir onlu daha.
Lütfen A V M'yi ver. Yok. Bu arada hiç yani garantiye gelmeden sanırım bu muhabbetler ilk olduğu zaman almıştım. Garanti muhabbeti de yoktu. M on altıyı almıştım zamanında. Bir daha da hiç böyle alamamıştım. Ee, gerisini onunla açalım ya. Evet, kaçıncı açışım? En başlarda verdi verdi, şimdi vermiyor. Evet, bu onludan çıkacak zaten. Ee, acaba şöyle mi yapsam? Garantiyi açayım. Oğlum bunun dürbünleri de güzel ya. Girelim bakalım şimdi birazdan. Hadi üç materyalini ver bana. Aa, ekstradan bir şey daha verdi. Çok iyi. Altın değerinde o materyal.
Evet. Tekrardan iki saatlik süreyi doldurduktan sonra tekrardan buradayız. Son iki tane, e, giysi kaldı. Öncelikle bu var. Oo, bununki siyahmış ha. Bu güzel. Alalım. Bekliyorken de, e, yeni nihai set gelmişti. Şuradan şu, e, arka planı beğendim. Alacağım. Diğerleri zaten M dört için saklıyorum. Haritayı da normale getireyim. Güzel. Arka plan güzel. Evet, son bir tane set kaldı. Tam mavi bir setmiş. Evet, tüm setleri almış bulunmaktayız. Şöyle bakalım. Eksik olan bir tane bile set yok.
Hepsini tek tek göstereyim arkadaşlar. Belki hepsini almak istemiyor olabilirsiniz. Aralarından çok beğendikleriniz olur. Onları seçer alırsınız. Mesela şu siyahla beyaz bence çok iyi. Bir de bu kaplanlı tema. Güzel renkleri. Neyse. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.